Göstereceğim. Arka bagajı açtıktan sonra şurada iki tane plastik şeyimiz var. Bunları çıkartıyoruz. Tornavidayla olabilir. Şurada demir kısımları çıkarttıktan sonra orada iki tane şey var. Çıkartıyoruz. Dur dur. Ondan sonra çıkartıyoruz ve lambamız burada. Lambamızı takacağımız yer. Biz daha önce lambamızı çıkarttığımız için tekrar lambamızı alıyoruz.
Kaç lampa?
Lambamız şu 16 watt şeyinde.
Görüyorum, görmüyorum.
16 watt gücünde.
Hı hı.
Bunu yerine
Görüyorum.
sıkıştırıyoruz ve bu kadar.